Geçmişte burun estetik ameliyatlarına daha çok kadınlar ilgi göstermekteyken günümüzde giderek artan oranda erkekler tarafından da burun estetik ameliyatlarına talep artmıştır. Neredeyse kadın erkek oranı eşit hale gelmiştir. Kliniğimize burun estetiği ameliyatı için başvuran hastaların %50'lik bir kısmını erkek hastalar oluşturuyor. Hastaların bir kısmının hem estetik hem fonksiyonel yani nefes alma ile ilgili problemleri varken bazı hastaların sadece estetik problemleri olabiliyor ve estetik amaçlarla başvurabiliyorlar. Erkek hastaların önemli bir kısmında burun iç kısmında fonksiyonel problemler yaratan patolojilere rastlıyoruz. Bunlar arasında en sık rastladığımız problem burun bölmesi eğrilikleri. Ameliyatla nefes almaya engel olan bu problemleri çözerken erkeksi ifadeyi bozmayacak şekilde estetik müdahaleler de yapmaktayız. Rinoplastide erkek burun estetiği ve tasarımı kadın burun estetiği ve tasarımından oldukça farklıdır. Erkek burun estetiğinde dikkat edilmesi gereken bir takım önemli noktalar var. Örneğin erkek burun şekli ve profili maskülen yani güçlü gözükmelidir. Burun sırtı ile burun ucu aynı düzlem üzerinde olmalı veya burun sırtında çok hafif kavis olabilir. Burun sırtında fazladan 1-2 milimetrelik kavis erkeksi ifadenin bozulmasına, daha feminen bir görünüme neden olabilir. Bu belki de erkek burun estetiğinde en önemli noktalardan biri. Bu nedenle erkek burun estetiği aslında daha zor ve daha tecrübe gerektiren bir cerrahi olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca burun ucu çok kalkık, çok belirgin olmamalı. Dudak burun arası açı 90-95 derece olmalıdır. Erkek burnunun kadın burnundan bir takım anatomik farkları da var. Erkek burun cildi daha kalın, daha yağlı olabilir. Kıkırdak kemik yapısı gene aynı şekilde daha kalın olabilir. Bu nedenle ameliyat sonrası erkek burunlarında şişlik, ödem ve morarma kadın burnuna göre daha fazla olabilir ve bunların gerilemesi, düzelmesi daha uzun süre alabilir. Sonuç olarak erkek burun estetiğinde 3 temel hedef vardır. Bunlardan birincisi erkeksi ifadenin bozulmaması, Diğeri ameliyat olduğunun anlaşılmaması, yani burun estetik ameliyat sonucunun çok doğal olması ve son olarak da fonksiyonel problemlerin giderilmesi erkek burun estetiğinde ana hedef olmalıdır.